Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrullah ve bugün sizlerle Euro Truck Driver oynayacağız. Bu oyunu bilmeyen yoktur sanırım. Güzel bir oyun ama her telefonun da kaldıracağı bir oyun değil. Aracımız bu şekilde Scania. Şöyle şuradan yükümüzü alalım. Az şöyle ilerleyelim. Nere var? Acil yük var. 408 kilometre. Bunlar almayayım ya bunları. Belki Roma'ya ya da tanker alalım ya. Tanker alalım. Şöyle geriye geriye çıkalım. Aracımız güzel. Hızlı giden bir araç. Işıklandırmayı da görüyorsunuz. Şöyle. Bu oyunu önceden beri oynuyorum ben. Güzel, severek oynadığım bir oyun. Aracın içini de görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Scania'da hızlı da gidiyor. Hem de çok hızlı gidiyor. Bir göreceğiz bakayım. Şöyle yavaştan çıkalım. Tankerimize şöyle sinyalimizi verelim. Ben dedim ilk videomu dedim Scania ile çekeyim dedim. Sevdiğim bir araç. Yani güzeldi. Başka hangi aracı isterseniz onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada beğenip abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizlerden ricam. Bu oyun güncellendi. Son sürümünü oynuyorum ben şu an. Ama önceki sürümleri daha güzeldi ya. Hiç de ışıkta durmadık ya. Bugün şansımız yaver gitti. Şu ışıkta duracak bakın. Öyle dedim ya. Ondan oluyor hep.
Şöyle çıkalım yavaştan. Yani beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bu serinin devamını da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Lütfen. Aracımız da cincik gibi duruyor ya. Bir sürü kamerası var. Ben bu oyunu hileli oynuyorum. Yani hileli tadı çıkıyor bir bu oyun. Yoksa pek bir tadı çıkmıyor. Bu oyunda bazenleri böyle yapabiliyor. O da haritayı yeniliyor. Onda bir sıkıntı yok yani. Bilmeyenler için söylüyorum. Araç hızlı gidiyor. Biraz yavaş gidelim. Biz biraz yavaş gidelim. Tadını çıkarta çıkarta. Pikapçıya bak, benimle yarışıyor. Sen kime kafa tuttuğunun farkında mısın? Abo, ya. Salalım. Aracı yavaş yavaş salalım şöyle. Gördüğünüz gibi araç güçlü makine. Yani gitmem de demiyor. Yine geldi. Tahminimce 150 kilometremiz filan kalmıştır.
Yağmur yağmaya başladı. Kısa devrede ışıklarımızı yakalım. Yağmur da şiddetli yağıyor. Aracı kaydırmayalım, yavaş yavaş gidelim. Kayınca gene geri düzlemesi sıkıntı oluyor. Çarpıyorsun ondan sonra. Fren şu an tutmuyor. Bastığım halde yerin ıslaklığından tutmuyor. Bakın. Görüyorsunuz, ondan çarptım öndeki araca da. Yerin ıslaklığından hiçbir şekilde tutmuyor. Şurada uyuma yeri. Şurada yavaş. Hızımızı sabitleyelim, böyle gidelim. Araç kayıyor, toplaması sıkıntı oluyor. Yavaştan yavaştan gidelim. Uzunlarımızı yakalım. Önceki sürümlerinde yağmur içine yağıyordu direkt. Gerçekçi olmuyordu. Bunda içine yağmıyor.
Ben bundan önce birkaç tane daha video çekmiştim bununla. Ama onu yayınlayamadım. Bir şey oldu, anlayamadım ben de. Videolar komple gitti. Ondan moralim bozuldu, biraz bekledim. Dedim bir daha video çekeyim. İnşallah bu olur dedim.
How's the weather up ahead?
Telsizden haber geldi. Herhalde yük gecikmiş. Bundan biraz hızlanalım. Yanlış, hatalı dönme yaptık. Bunun farkındayım ama yapacak bir şey yok. Lan nereye çıkıyorsun? Ya yine kaydırdık ya. Yağmurlu havada kayıyor arkadaşlar araç. Ondan yapabileceğim bir şey yok. Çok kötü kayıyor. Yapabileceğim bir şeyim yok. Şu ilerideki de benim şoför herhalde. Bir konuşalım. Tırıma iyi bak lan. Şehrin içine girdik herhalde. Bu sefer bizi şehrin içine atar.
Expert Option'ı ziyaret ederek hesabını kaydet ve hayatını istediğin gibi yaşamak için Expert Option'ı kullanan dünya genelindeki 45 milyon yatırımcının arasına katıl.
Ya bu reklam var ya. Reklamlardan gıcık kaptığım kadar hiçbir şeyden kap. Şehre girdik. Girdik şehre arkadaşlar. Getirdim yükü. Getirdim, mazotsuz kalmışlar. Radara da düştük ya. Ben unutmuşum onu. Şöyle şuradan.
Biz kendimiz yanaşalım ya. Biraz gerçekçi oynayalım. Ama aracımız da ateş ediyor. Evet arkadaşlar, sizinle bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu arada videoyu tekrar ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.